Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem karı koca ilişkisinde aralarının düzelmesini sağlayacak olan işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde gizli bir yerde saklayın. 25 gün içinde evinizdeki birçok sorun, problemin ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ama ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz, yardımcı olurum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Çevrenizde sizden ilgilenmeyen biri varsa, platonik aşk olduysanız bu kişiye ve bu kişiyi kendinize aşık etmek istiyorsanız, boşluk bıraktığım yere kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazın. Altına da aynı şekilde kendi adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdı ateşle yakın. Yaktıktan sonra 20-25 gün içinde bu kişinin size geleceğini göreceksiniz. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.